Arkadaşlar, Erkin Gülnur Manavgat bugün sizlerle birlikte yirmi üç Nisan'da ve AREFE Darıca'yla bit pazarı tezgah açma yapacağız. yirmi üç Nisan'da Ulusal Egemen Çocuk Bayramı'nda bit pazarında tezgah açmak olur. Bakalım yapacağız. Şu anda kasa var, oyun var, oyuncak var, her şey var, D V D var, müzik çalar var, C D var, kaset var. Ne kadar var? Ve YouTube açalım. Bakalım neler oluyor. Satılacak bit pazarı. Buraya kumbaraya koyarız. Bunlar Losev'e koyarız. Losev hayat verir. Maaşlarını tabelada gördüm. Şimdi Losev tick box yapacağız.
Gel vatandaş gel. Laptoplarımız var, kasalarımız var, bilgisayarlarımız var. Gel vatandaş. Ekran var mı? Var var. Bunun ekran var da bunun ekran kırık bak. Kaç bunun ekranı?
Bunlar satılıyor arkadaşlar.
Vallahi yanında bir başlıyor.
Bekliyoruz.
Yanında da bilgisayar var var. Polis, polis.
Polis de geldi.
Bir şey var mı? Sonra kaç para diyor? Sana veririm. Ama bak, bak sana şöyle diyorum. Şu malı alacaksın, arkamızda da dua edeceksin. Allah'ım inşallah bu bu işi devam eder. Tertemiz laptop. Lenovo'nun. İnşallah yapıştırdık yani. Aldın gitti paramı. Hep dayanalım o zaman. Bak mal sağlam. Ha, mal sağlam yani. Sattım beş yüz lira. Hayır. İkinci müşterimiz geldi. Abicim ne yaptın abi inşallah? Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Nasıl abi, beğendin mi laptopu? Güzel güzel evet. Güzel değil mi? Bak birinci, birinci laptopu sattık.
Ee, i beş işlemcili Intel Atom işlemcili Türkçe'de olarak çalışıyor sorunsuz. Ya da ekran yok. Ekranı yapar. Şey ekran kırık gördüğünüz gibi. Buton nerede? Burada.
Ekran kırık ya. Camı, iç ekran kırık değil. Camı da dokunmatik kırık. Bakalım kırık mı? Tabii ki de ekran kırık. Ekran kırık. Tabii. Bir tane telefonlar Samsung, Nokia, Siemens, Sony Ericsson, dokunmatik kırık olduğu için çöp telefon. Bir tane Panasonic. Bir tane oyun var. Şöyle oyun satılıyor. C D'ler satılıyor. Halılar oraya satılıyor. Kitap da satılıyor. Ve ya vatandaş oyuncakçı ister, bit pazarcı ister misiniz? Ee, İtem atom işlemci on detay otuz lira elli arası on lira yirmi on beş yirmi beş yirmi beş lira. Bu otuz lira, yirmi lira, otuz lira. Tablet. Bir tane daha kablo var. Yanında var. Kitap var. Digiturk'ün. Bir tane kitap var. Bir tane C D'miz var. Play-Doh var içinde. Tombala var. Kızıl bir var. Satış okey var ve tavla var. Bir tane boş kasa var.
Oyuncak var, kahve var, mutfak gereçleri var. İlker X klavyesi var.
Bakalım neler var oğlum be. Ne haber Bilge? İyiyim canım ben de. Ay bunlar güzelmiş. Ela bunlar çok güzel. Bak bir gel. Bak. Satranç bu.
Satranç.
Bu.
Bu elli lira.
Bu sever misin böyle bir şey?
Mangal anne o. Ay bu şey üç taş.
Alın. Üç taş. Sever misin bundan?
Tombala.
Tombala. Bundan ister misin? Ha?
Bilmem.
Anne git. Git.
Oo, özel. Benim ihtiyacıma başka ne yarar acaba? Onur bak bu parçalar senin işine yarar bak. Bak. Benim oğlum elektronikçi erken. Bunlara baksın o.
Oo. Erkin ders versin ama.
Evet.
<laughs> O kadar iddialıyız yani. Bak ders alsın demiyorum.
Vallahi. Değil mi? Benim oğlan okulunu okuyor. Maşallah okumadan yapıyor. Sen öğret. Onur'a şey ver. Ders kurs ver.
Ay bütün evin eşyasını getirmiş. Hiç farkında değilim.
Ağır.
Bakınca fark ettim.
Hangileri?
Ha?
Ha elli elli.
Hayır öyle boş boş olmaz.
Tablayı sattık. Şimdi de
Evet, inatla da sen.
elli liraya alıyoruz oyun. Oyun elli lira.
yirmi.
Oyun elli mi? elli ise almam.
Pazarlık yapılır. Satıcı pazarlık yapar anne.
Ona ver o zaman.
on T L.
Hı hı. Ne kadar var?
Ay kızlar bekletiyorum ama.
Yirmim yok.
Ne kadar var? Onun dediğinden var. on. yüz.
Hı. Bozuk yokmuş, hepsi kartta. Post var mı?
Yok yok.
Karttan.
Sizde var mı?
Bende de sadece kart var. Evet. Tamam, bekle bekle. Ama yirmiye kabul edersen.
Bak anlaşalım.
Bak yirmiye anlaşırım. Gel pazarlık yapalım.
elli yerine.
elli mi oldu ya? elli yerine yirmi. Tamam mı?
Tamam.
Kabul mü?
Olur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ya böyle böyle. böyle. Hop. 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 Öpeyim gel.
Yağmur apartman boşluğuna para düşürmüş.
Bu kadarımız var. Kabul mü?
Kabul.
Tamam hadi al. Ben okey. Malzemeleri aşağıları alacağım.
Okey içinden al.
Ben alayım.
Kendi malımızı paramızı alıyoruz.
yetmiş oldu.
Geçmiş olsun. Bundan eller var mı? Evet. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sonra bir ara sonra.
Yağmur'u ver.
Yağmur'u veriyorum. Yağmur aldım ben. Al yağmur. Hadi iyi günler de kızlara da.
İyi günler.
Sanırım YouTube'a çıkacak. Hadi hoşçakalın. Daha devam.
Hmm. Orada C D'ler var. Satış mı yapıyorsun Erkin?
Yapıyoruz.
Hmm, kitaplar var. Toprak. Ama bak bunlar ıslanmış yağmurda.
Isınsın. Yapabilirsin.
Ne kadar bunlar?
Yüzde elli.
Yani
elli lira.
elli lira.
Anne bak ben aldım.
<laughs> Ay ay. Gel. Gel.
Anne ama götürüyorum.
Gel gel gel. Sen.
Anne ama
Tamam. Ama paramız yok şimdi. Anneciğim. Baban gelsin, babandan alalım. Gel. O, o para küçük para, ona gelmez.
Evet.
Tamam gel gel yukarı çıkalım. Bir de onların gelmesini
Bırak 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 o abinin. Bırak. Değil mi?
Abinin değildi. O bit pazar için.
Satıyormuş.
Hadi bırak hadi. Hadi gel bakalım. Gel.
Ben böyle bir Diyor ya Şahin abi ya saymıyoruz, evde bayramlaşacağız.
Ha.
Obviously does not want to get destroyed.
Erkin bu kaç lira?
on lira.
Okay. Alright. Also, there, there's our thing. Let's what file shredder.
Senin para üstün var mı?
Yok.
There.
Bakacağız.
Where's file shredder? Here.
Bilmiyorum.
Okay, there. Help what file shredder. That's been glued.
Kavanozun içine.
Reset.
Görüşürüz.
Just to be sure.
Doldu.
Sıfır.
Bunu bize indirim yapsan.
İndirim yok.
Görüşürüz.
Fine, Instagram.
otuz lira indirimi yaptık. Şimdi ne var? Onu göstereceğiz.
Kitaplarında bu mu?
C D evet. C D on lira.
Ha?
C D on lira.
C D on lira mı?
Evet.
Oyun mu var içinde?
Film var.
Film var.
This may work well <laughs> on this abomination. This might work well, I don't know.
İyi bir tanesini ver bakayım bana. İyi olsun şöyle.
Oh,
I don't know.
Ne var bunda?
Audience ve tekrar var.
Holy shit, that's God. That's God. Look at this. How do I, how do I understand? How do I understand? Okay. Gotta use this bolting model.
Kolay gelsin Erkin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah geldi yere de.
Oh. I'm having fun. Don't mind me. Don't mind me. I'm having fun in this game. First time I'm having I'm having fun.
Heh.
Bereketli on seksen oldu. Bol kazançlar dileriz.
Ha?
Bol kazançlar dileriz.
Hadi annene selam söyle.
Tamamdır. Çalışıyor. Çocuklar Losev ister misiniz? Losev.
İstemiyorlarmış. Bay bay.
Los, Losev mi?
Ha?
Losev.
Bir şey istemiyorlar.
Losev istiyor.
Göster istemiyor. Bay bay.
Kitapta on lira. Kitapta elli lira. Elektronik. Tablet otuz.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Hmm. Hadi hoş.
Elektronik.
Bunlar mı?
Bunlar.
Şuraya yarayacak bir şey yok ki.
Kolay gelsin.
Kurban olayım. Ne yaptın?
Ne istersin?
Neler yaptın? Parasına bak böyle. Telefonları.
Dosyayı da ister misin?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
O otuz T L değil mi?
otuz T L evet.
Ne alıyorum?
on lira. yirmi lira.
Bunlar ne kadar?
Cüzdan yirmi lira.
Ben de bunu alacağım. Bu ne kadardı?
otuz lira.
Ben yüz lirayı kesin aldım. Sen cüzdanı alacaksın.
Ben şunu da alayım.
Tamamdır.
Ne satıyorsun ya?
yüz elli.
Güzel. Klavye vardı. Klavye nerede?
Klavye var. Ekran yok. Ekran da yaparsınız. Klavye değil. Ondan.
Nerede?
Burada.
Ha o. Sadece o.
Ekran yok.
Bir melek vardı,
Ekran bulacağız yapabilirsin diye.
Ha tamam. Sen ekranı bulabilir misin?
aşkı fısıldardı elinde o büyülü
Abiler bulacak.
Ha tamam, abiler bulunca yaparsın sen.
ellerin hayali kaldı.
Söylersin, tamam mı?
Tamamdır.
Uyku imkansız, umut vicdansız, güneş bile dedi ki kendine doğmak anlamsız.
Kılıf on lira.
Ben sana borç vereyim mi? Şu ne kadar?
otuz.
Ağladım gece, elimde boş bir şişe.
otuz evet. Sen gidebilirsin. Hoşça kal.
Kutladım bu gece sarılmanı başka konulara.
Şu tableti.
Tamamdır. Çocuklar görüşürüz. Toplamaya başlıyoruz. Şarjını unutma. Şarjım. Hızlı hızlı. Hadi bakalım. Bit pazarından satmış olduğunuz ürünlerinizi parasız saymaya başlıyoruz. İki tane on lira daha çıktı. on lira.
Şimdi paraları sayalım. elli, on, yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen lira arkadaşlar. yüz seksen oldu şimdilik. Ve alışveriş bitmiş olduk. Hadi bakalım. Şimdi bit pazarına satmış olduğu on dokuz Mayıs'ta Darıca bit pazarı açma videosu yapacağız. Şimdi hoşçakalın. Burada bitiriyoruz.